Görüyor musun Dedocan? İnsanlar ne hale gelmiş be.
Aynen abi, piyasa durgun, esnaf desen kan ağlıyor.
He vallahi. En azından yiyecek ekmeğimiz var. Halimize çok şükür.
Neyse abi, sen araba alacaktın, ne oldu?
Aldım almasına da bizim oğlan biniyor Dedocan.
Sen ne yapacaksın abi arabasız?
Son model bir tane sipariş verdim. Yarına teslim ederler abine.
Hayırlı olsun abi, Allah kaza bela vermesin.
Eyvallah Dedocan.
Abi müsaadenle ben bir arkadaşın yanına uğrayacağım.
Tamam kardeşim, var mı bir isteğin?
Var aslında ama
Buyur kardeşim, abin seni dinliyor.
bu ay biraz sıkıştım da varsa bir on bin T L borç isteyecektim.
Vallahi piyasanın durumu ortada. Zaten işte yok. Bir saniye. Efendim hayatım.
Ya canım, geçen ay aldığım koltuk takımının rengini beğenmedim, değiştireceğim.
Sen bilirsin gülüm.
O zaman ben bunları kapıcıya veriyorum. Yenisini sipariş ettireceğim.
Tamam canım, öptüm, hadi kendine.
Görüşürüz canım.
Kredi çeksen olmaz mı kardeşim?
Neyse abi, ben başımın çaresine bakarım. Görüşürüz.
Oo, neredesin kanki sen ya?
Buradayım kanki ya.
Vay. Olsun. Geç otur geç. Hayırdır, hangi rüzgar attı seni buraya ya? Bir saniye. Efendim?
Özcan Bey, siparişleri yetiştiremiyoruz. Talep iki katına çıktı neredeyse.
Bir yerlerden ayarlayın, onu da ben düşüneyim.
Tamam efendim, elimizden geleni yapacağız.
Fiyatları da yükseltin biraz. Fırsat bu fırsat.
Hatırlarsanız en son iki katına çıkarmıştık.
Yüzde elli daha yükseltin canım, ne olacak?
Tamam efendim, baş üstüne.
Ee, hangi rüzgar attı seni buraya kanki?
Vallahi kanki bu ay biraz sıkıştım da varsa bir on bin T L borç isteyecektim.
Vallahi ekonomik kriz var kanki, biliyorsun. Elemanların parasını bile ödeyemiyorum. Zaten iş de yok.
Yapma ya, iş yok he.
Allah seni inandırsın. Yemeğimi bile evden getiriyor.
Tamam kanki, hadi Allah'a emanet.
Biçilir mi? Sular soğuk içilir mi?
Dedocan, yüzünü gören cennetlik.
Vallahi iş güç koşturmaca uğraşıyoruz işte.
Sen buraya kadar boşuna gelmezsin. Efendim?
Biz dört kişilik rezervasyon yaptıracaktık.
Tabii efendim, ben bir bakayım, boş yeriniz varsa size ona göre dönüş sağlayacağım.
Tamam, sizden haber bekliyorum ben.
Tamam efendim. Mahir bir baksana oğlum.
Buyur abi.
Akşama dört kişilik boş masamız var mı?
Yok abi. Personel masamızda bile rezervasyon aldık.
Bak şimdi hemen bunu al. Bizim evde dört kişilik masa olması lazım. Hemen onu getir. Akşam misafirlerimize oraya rezervasyon yapalım.
Tamam abi.
Hayırdır Dedocan, sen niye gelmiştin?
Vallahi kuzen bu ay biraz sıkıştım da varsa bir on bin T L borç isteyecektim.
Vallahi kuzen, ekmek aslanın ağzında. Zaten iş yok.
Tamam kuzen, devamını getirmene gerek yok, anladım ben.
Osturuğa bak ya, gelmiş benden borç istiyor. Sanki parayı sokakta topluyoruz.
Hayırdır Dedocan? Canın sıkın gibi. Abi bu ay biraz paraya sıkıştım. İşi, gücü, durumu yerinde arkadaşlarımdan da borç istedim.
Ee, bulabildi mi bari?
Yok vallahi abi bulamadım.
Alo.
Bu ayki kredinizin günü geçti. Yatırmadığınız takdirde üzerine faiz bineceğini hatırlatmak istiyoruz.
Tamam, kolay gelsin.
Size de kolay gelsin. İyi günler dileriz.
Hayırdır abi, yüzün düştü.
Yok bir şey Dedocan.
Ee, işler nasıl gidiyor abi?
Buna da şükür kardeşim, geçinip gidiyoruz. Ne yapak? Sen ne yaptın? Bulabildin mi para?
Yok vallahi abi bulamadım.
Tamam bir dakika kardeşim.
Vay Allah senden razı olsun abi.
Sorun değil Dedocan.
İşi gücü yerinde olan arkadaşlarım yalandan iş yok diye ağlarken sen belki de elindeki son parayı verdin.
Boş ver onları kardeşim.
Sen de olmasaydın ben ne yapardım be abi?
Biz parayla adam olmadık. Her parası olanı da adam yerine koymadık Dedocan.